Herkese merhaba. Fonbul'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Yücel Ferek'le Fon Arenası'nda yine konuşulmayanları konuşacağız. Hoş geldiniz Yücel Bey.
Hoş bulduk. Merhaba Cansu Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Davetiniz için teşekkürler. Ortak bir yayın keyfi olacak beraber. Umarım yatırımcılar için de güzel bir verimli yayın olur.
Aynen. Şimdi öncelikle borsadaki bu düşüşten hisse senedi fonları negatif etkilendi. Bu düşüş daha ne kadar sürebilir? Rally döneminde hisse senedi fonu almış yatırımcılar şu an ellerinden çıkartması mı gerekiyor bu fonları, yoksa biraz daha sabredip tutmak mı gerekiyor? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Her varlık sınıfının, her fon grubunun bir doğası var. Belli dinamikleri var. Bu dinamikler de aslında fonu veya fonun yatırım ufkunu destekleyen dönemlerde onu yukarı doğru itiyor. Karşısında olduğu dönemlerde aşağı doğru çekiyor. Şimdi şu anda bizim yaşadığımız dönem aslında hisse senedi fonlarını aşağı doğru çeken bir dönem. Neden? Çünkü biz 2023'ün son çeyreğinde, hatırlayın lütfen, teknoloji hisselerinde, özellikle teknoloji ağırlık sınırlamalı endeksi içerisinde yer alan hisselerin çok yukarı yönlü hareketi nedeniyle özellikle o alana yatırım yapan hisse senedi fonlarında, endeks hisse senedi fonlarında çok net bir yukarı gidiş görmüştük. Ve 2024'ün ilk çeyreğinde de bunu bankacılık hisseleri takip etti. Ancak burada şöyle bir nokta var. 2023 sonuyla 2024'ün ilk çeyreğindeki konjonktürle şu andaki konjonktür birbirinden farklı. Çünkü enflasyon seyrinde aşağı yönlü hareketin başlayacağına dair bir umudun dile getirildiği bir dönemdi 2024'ün başı. Veriler de bunu destekleyecek şekilde aslında yavaş yavaş gelir şeklinde bir umut da vardı. Ancak enflasyonun bugün geldiğimiz noktada çok yapışkan olduğunu gördük. 2023'teki Temmuz-Ağustos enflasyonlarını düşünürseniz çok yüksek enflasyon, aylık enflasyon oranlarının bu sene yaşanmaması nedeniyle baz etkisi nedeniyle bir düşüş gördük. Hatta Eylül ayında da yaklaşık 3'e yakın sayan bir aylık enflasyon söz konusuydu. Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın vermiş olduğu röportajda altını çizmiş olduğu en önemli konulardan bir tanesi buydu. Yani enflasyonun aylık seyrindeki gevşeme. Şimdi piyasa aslında böyle bir beklentiyi birkaç ay önceden satın almıştı. Hisse senedi piyasalarında nasıl bir umut vardı hatırlayalım lütfen. Derecelendirme şirketlerinin not indirim potansiyeli, derecelendirme şirketlerinin not indirimi yoluyla piyasaya yeni bir para girişi olması umudu. Ancak bu yılın böyle ilk 7-8 aylık dönemine baktığımız zaman yabancıların geldiğini ancak tahvile geldiğini görüyoruz. Hisse senetlerine gelmediler. Biz borsadaki hikayeyi biraz erken tükettik. Çünkü beklendiği gibi derecelendirme şirketlerinin not artımı gerçekleşti, görünüm düzeltmeleri gerçekleşti ve hala yıl sonuna kadar 2-3 tane daha düzeltme olması beklenebilir not artış döneminde. Ancak Şu ana kadar enflasyon hala çok yapışkan ve aşağı yönlü hareketin teyit edildiğini görmedik. Sanayi üretiminde ciddi bir yavaşlama var. Sanayi üretimindeki yavaşlama özellikle o sektörde faaliyet gösteren Borsa İstanbul'un majör şirketlerinin performansını, hem karlılık performansını dolaylı olarak da hisse senedi performansını olumsuz etkiledi. Büyük holdinglerin zarar ettiğini gördük. Benzer bir trendin 3. çeyrekte de devamı öngörülüyor açıkçası. Biz artık son çeyrekteyiz ve yılı bitirmek üzereyiz ve içinde bulunduğumuz konjonktür belirsiz bir konjonktür. Şu ana kadar hisse senetlerinin yatırımcısına risksiz getiri kadar bir getiri sunamadığını, geride kaldığını görüyoruz bu anlamda. O nedenle benim şu anda yatırımcılara tavsiye ettiğim şey, tabii ki bu ilk olarak şunu akıldan çıkarmamak gerekiyor. Yayınlarımda da hep bunu söylüyorum. Yatırımcının kendi risk kapasitesini çok iyi bilmesi gerekiyor. Sorunun ikinci kısmına gelince Borsa İstanbul'a odaklı, hisse senetlerine odaklı yatırım fonlarını portföylerinde bulunduran yatırımcıların ne yapması gerektiği konusunda aslında şöyle bir saptama yapmak gerekiyor. 2024'te risksiz getirinin %45-50'ler civarında olduğunu, aslında bunun aylık bazda da yaklaşık 4.25-4.50 aralığında seyrettiğini görüyoruz. 5 Ağustos depreminden sonra bir tek Borsa İstanbul toparlanamadı farkındaysanız. Geriye gidişi %20'ler seviyesinde oldu. Yatırımcıların eğer portföylerinde çok yoğun bir şekilde hisse senedi fonu taşıyor olmaları gibi bir durum söz konusuysa orada aslında yapılacak olan şey kişinin kendisiyle ilgili. Yani orada nasıl bir karar almak istediğiyle ilgili. Çünkü bu tamamen hisse senedi fonlarında, özellikle yüksek riskli fonlarda yatırımcının profiline uygun olup olmadığı konusunda net bir tavra sahip olması gerekiyor. Eğer yatırımcı kendisine uygun olmayan bir varlık sınıfından, özellikle hisse senetlerinden bir portföy oluşturduysa ve bir oluşturmuş olduğu portföy seçkisi şu anda zarar pozisyonundaysa sermaye piyasalarındaki kar efektinin zarar efektinden daha zor gerçekleştiği gerçeğinden yola çıkarak şu andaki pozisyonlarında biraz beklemeleri, sakin kalmaları daha doğru olacaktır. Şu anda satışı gerçekleştirmek demek zararı artık realize etmek demek ve zararı realize ettikten sonra da kaybedilen sadece o hisse senedi fonunda yaşanılan kayıp değil. O hisse senedi fonu içerisinde kaldığınız süre boyunca kaybettiğiniz alternatif getiri, yani risksiz getiriyi de kaybetmiş olacaksınız. Bu ikisinin birden total olarak düşünülmesi durumunda daha büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. O anlamda yatırımcıların sakin olmasında fayda var.
Şu an mesela düştüğü kadar geri yükselmesi için 2 katı prim yapması gerekiyor. Bir de öyle bir durum var.
Tabii yani sermaye piyasalarındaki efekt zaten budur. Yani 100 liralık bir varlığınız %10 düştüğü zaman 90 liraya iner.
Evet.
Fakat tekrar 100 liraya çıkması için %11, %12 civarında getiri elde etmesi gerekir. O nedenle sermaye piyasasındaki kayıp efekti çok daha güçlüdür. Ve biz şuna alıştık. Özellikle 2020'den sonra, pandemiden sonra buna çok net alıştık.
Çok bol bir para ortamından geliyoruz ve para nereye akacağını bilmiyordu. Yatırım için sürekli adres arıyordu. Fakat şu anda tablo böyle değil. Global ülkeler, büyük majör ülkeler, gelişmekte olan ülkeler enflasyon denen bir problemle ciddi şekilde mücadele ediyorlar. Bu mücadele doğrultusunda 1,5-2 senedir farkındaysanız gerek FED, gerek Avrupa Merkez Bankası, gerek İngiltere Merkez Bankası ve diğer majör merkez bankalarının uyguladıkları politikalara bakarsanız bir sıkılaştırma döngüsünün içerisindeyiz. Bu son dönemde yavaş yavaş gevşemeye başladı. Piyasalardaki hareketlilik bundan sonra gerçekleşebilecek bir döngü olacak. Tabii bunun için de sabır gerekiyor. Yani daha dün akşam yayınladığım bir videoda 2025'in de aslında en az 2024 kadar zor geçeceği düşüncemi ifade etmiştim. Hala aynı düşüncedeyim. Cevdet Akçay'ın da Ekonomist'te bir röportajı vardı. Ayın 10'unda, 10 Ekim'de bir röportaj yapmış orada. Özellikle aylık enflasyon seyrinde ciddi bir aşağı yönlü hareket gerçekleşmeden, bu gözlenmeden bir faiz indirim döngüsü açıkçası başlamayacak gibi gözüküyor. Sıkı politika duruşu devam edecek gibi duruyor. O nedenle 2025 2024 kadar zor bir yıl olmaya maalesef devam edecek. Faiz indirim döngüsüyle ilgili aslında birçok görüş var dile getirilen. Piyasa uzmanları tarafından, akademisyenler tarafından. Ancak özellikle gerek Cevdet Akçay'ın açıklamaları, gerek Fatih Karahan'ın açıklamaları, gerekse Merkez Bankası'nın enflasyon raporlarındaki o satır aralarındaki mesajlar, global arenada Merkez Bankası aktörlerinin vermiş olduğu röportajlar, onların hepsine baktığınız zaman sıkı duruşun korunacağı konusunda çok net mesajlar veriliyor. Ve enflasyonun aylık seyriyle ilgili henüz net bir iyileşme görmedik. Yani 2.97 gibi bir aylık enflasyon yaşadık Eylül ayında. Bakalım Ekim'de nasıl bir veri bizi bekliyor? Hizmet enflasyonunda çok ciddi bir yapışkanlık var. Önümüzdeki sene bu yüksek enflasyon ortamında yaşayan bir toplumun fertleri olarak, ki toplumun büyük bir kısmı asgari ücretle yaşıyor bu ülkede. 2025'te asgari ücretin yüzdesel oranda artışı ne kadar gerçekleşecek? Bunun enflasyona etkisi nasıl olacak? Yani bunlarla ilgili aslında bir satranç oynanıyor. Yani bu ekonomi politikasının doğru kurgulanması açısından ben faiz indirim döngüsüyle ilgili beklentilerin henüz erken olduğunu düşünüyorum. 2025 başlangıcında konuşulabilecek bir konu olabilir bu bence.
Faiz indirimi olmazsa hangi fonlara yönelebiliriz?
Şu andaki konjonktürün devamını öngörüyorsak eğer, 2024'ün başından beri yapmış olduğum yayınlarda hep şunun altını çizmeye çalıştım. Bu sene TL varlıkların yılı, bu sene TL risksiz ve TL riskli varlıkların beraber portföyde bulundurulması gereken bir yıl olarak ifade edilmişti. Burada şöyle bir şey de var. Girişte şöyle bir şey söyledim. Borsa İstanbul'daki hikayeyi biz çok erken satın aldık.
Çok erken satın alınmış bu hikayenin devamında yabancının tercihi hisse senedinden değil tahvilden yana oldu. Neden? Çünkü tahvil faizlerinde Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsüne girmesi beklentisi sonucunda pozisyonlanmış bir yabancı var. Buradan bir getiri beklentisi içerisinde. Oradaki tercihi özellikle enflasyon muhasebesi gibi, sıkı para politikası duruşu gibi, krediye ulaşmanın zorluğu gibi etmenleri de göz önüne alırsak sanayi sektöründeki üretim kapasitesi daralmasının etkisiyle Borsa İstanbul'un koşan bir yapısı olmadı. Yatırımcısını memnun eden bir yapısı olmadı. Şu anda ve hala yıl sonuna kadar ben para piyasası fonlarının, kısa vadeli borçlanma araçları fonlarının mutlaka ve mutlaka portföylerde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda içinde olduğumuz durum tamamen bir belirsizliği ifade ediyor. Belirsizlik durumlarında risk almamak, hatta yatırımınızı büyütmenin yanı sıra, yatırımı büyütmek aslında çok önemli bir motivasyon ama yatırımı korumak da çok önemli bir motivasyon. O nedenle para piyasası fonlarında defansif bir görünse ki ben buna katılmıyorum. Çünkü yılda işte 45-50 civarındaki bir getiri brüt olarak bakarsanız bence iyi bir getiri. Şu anda Borsa İstanbul'un sene başından beri getirisi %30'u bile bulmadı. O nedenle burada biraz aza tamah etmek gerekiyor ve para piyasası fonlarında risk almadan portföyümüzü korumak gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki altın fonları son dönemde yatırımcıların da çok dikkatini çekiyor. Yatırımcı sayısı artışları, para girişleri yönünden altın fonları son dönemde ilgi görüyor. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Altın fonları yapacağı primi yaptı mı? Yoksa hani yine yönelebilir miyiz altın fonlarına?
Şimdi altın fonlarında şöyle bir dinamik var. Yani altının bir güvenli liman algısı nedeniyle sürekli olarak portföylerde bulundurulduğunu görüyoruz ve bizim özellikle ülke olarak, toplum olarak genlerimize işlemiş bir altın sevdası, altın sempatisi vardır. Fakat burada aslında toplumumuz haksız da değil. Sermaye Piyasası Lisanslama Kuruluşu'nun SPL'nin finansal okuryazarlık sitesinde varlık sınıflarının son 10-11 yıllık performansı yayınlandı. Bu varlık sınıfı performanslarına baktığım zaman çok ilgimi çekti. Hatta onunla ilgili bir yayın da yapacağım. Altının hiçbir dönemde enflasyonun altında kalmadığını görüyoruz. Altın enflasyonun her zaman üzerinde olmuş. Aslında belirsizliğin, öngörülemezliğin hakim olduğu bir piyasada, özellikle global piyasada altının yukarı yönlü potansiyelini düzeltmeler de yaşansa devam ettireceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü Fed'in faiz indirim döngüsüne başladığını biliyoruz. 50 baz puanlık ciddi bir faiz indirim döngüsüyle başladı buna. Yıl sonuna kadar şahin bir grup var ama ben ona katılmıyorum. Bir 25 baz puanlık indirim daha olacaktır büyük olasılık. 2025'ten sonra Fed'in özellikle enflasyon tarafındaki düşüşün teyidini görmesi ve bunun istihdam tarafındaki dezavantajlarının yaşanmayacağına inanması sonrasında zaten faiz indirim döngüsünü beklenildiği şekilde devam ettirmesini sağlayacaktır. Bu da zaten kıymetli madenleri, başta altını, ardından gümüşü destekleyen bir argüman. Ben özellikle Fed'in faiz İndirim döngüsüyle beraber altındaki bu yukarı yönlü hareketliliğin, jeopolitik risklerin de devamını düşünürsek devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. 3000 dolar onsluk beklenti bence çok gerçekleştirilemeyecek bir beklenti değil. Kısa ve orta vadede ulaşılabilecek bir seviye olabilir. Çünkü petrol fiyatlarında geçen hafta yaşanan çok ciddi şekilde yukarı sıçrayış aslında hem global anlamda hem de yerel anlamda merkez bankalarının enflasyonla olan mücadelesini maliyetleri artırması sebebiyle riske de sokabilecek bir etmen. O nedenle risklerin yüksek düzeyde seyredeceği bir 2025 bizi bekliyor. Riskler olduğu zaman, belirsizlikler olduğu zaman altın portföyde olmalıdır ve genişlemeci bir para politikası başlangıcı yaşandığı için Amerika tarafında ben bunun altın tarafında destekleyici bir unsur olacağını açıkçası düşünüyorum.
Peki mevcut piyasa koşullarında yatırımcılar riski dağıtmak için fon portföylerinde hangi tür fonları bulundurmalı? Kaça kaç oranda mesela hisse senedi, altın, tahvil gibi nasıl dağıtmalı riski?
Burada şöyle bir şey vardır. Genelde hani portföy yönetim şirketlerimiz ve piyasa uzmanları tarafından belirli fon gruplarını, belirli finansal varlıkları belirli yüzdelerle farklı risk profillerine göre dağıtmak şeklinde bir yaklaşım var. Ben bunu biraz tehlikeli bulurum. Çünkü herkes için farklı bir yüzdesel beklenti olabilir. Çünkü hepimiz hayatımızın farklı bir döngüsündeyiz. Sen gencecik bir profesyonelsin mesela. Ben orta yaşlıyım. Şimdi benim yatırıma bakışım farklı olabilir. Sizin yatırıma bakışınız farklı olabilir. Ancak şu anda çerçevesini çizdiğimiz genel konjonktürü düşünürsek ben çok riskli varlıklarda pozisyonlanma konusunda çok iştahlı olmayan taraftayım. Para piyasası fonlarının mutlak fonlarda olması gerektiğini, eğer bir hisse senedi fonu tercihi yapılacaksa bunun Fed'in faiz indirim döngüsüne başladığının teyidi neticesinde yabancı hisse senetleri tarafında olması gerektiğini ve bunun da özellikle sermaye piyasamızda fon sepeti fonları yoluyla takip edilmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü orada fon sepeti fonlarında hem piyasa profesyonelleri tarafından yönetilen bir finansal varlık grubunu yine bir piyasa profesyoneli tarafından yapılan bir seçkiyle aslında portföyünüze katmış oluyorsunuz. Fon sepeti fonlarının felsefesi itibariyle çok güçlü finansal varlıklar olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bir de portföylerde biz sadece ve sadece düşük riskli varlık veya çok yüksek riskli varlık şeklinde bir seçim yaparken aslında bu iki varlık grubunu birbiriyle doğal olarak hedge edecek, yani birbirinin risklerini baskılayacak şekilde de kurgulayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Hisse senedi pozisyonumuz varsa karşılığında bir miktar tahvil veya para piyasası fonu olmalıdır. Portföydeki dağılımı da yaparken aslında ne kadar risk almak istediğimizle doğru orantılı olarak hangi tarafa yatkınsak oraya daha fazla ağırlık vermenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Şu anda risk alma tarafında çok olmadığımı ifade edersem hani %50'ler seviyesinde, en azından 40-50'ler seviyesinde bir para piyasası fonunun mutlaka fonda olması gerektiğini, kısa vadeli borçlanma araçları fonlarıyla beraber biraz önce ifade ettiğim gibi potansiyeli ve geleneksel kazandırma düsturu nedeniyle de altın fonlarının, kıymetli madenler fonlarının mutlaka portföylerde belli yüzdelerde bulundurulması lazım. Yabancı piyasalara odaklı, Amerikan hisse senetlerine odaklı fonların da ETF'ler yoluyla portföylerde bulundurulması gerekir. Ancak buradaki yüzdesel ağırlıklar mutlaka ve mutlaka kişinin kendi özelinde belirlemesi gereken ağırlıklar. Çok agresif bir portföy belirlemek istiyorsanız belki de hisse senedine fazla ağırlık vermeniz veya altına fazla ağırlık vermeniz lazım. Biraz daha dengeli bir portföyden yanaysanız para piyasası fonları, kısa vadeli borçlanma araçları fonlarıyla dengelenmiş bir portföy yapısı oluşturmak söz konusu olabilir.
Altının hep enflasyonun üzerinde kazandırdığını söylediniz. Enflasyonla mücadele için mesela altın fonlarına mı yönelelim, borçlanma araçları fonlarına mı yönelelim, nasıl yapalım?
Şimdi şöyle, borçlanma araçları fonları ile ilgili geçtiğimiz hafta bir video yayına koymuştum. Borçlanma araçları fonlarının felsefesi nedir? Aslında borçlanma araçları fonları bize hangi yolla para kazandırıyor? Bunu aslında anlatmaya çalıştım. Şimdi sonuçta borçlanma araçları fonları adı üzerinde bir borçlanma enstrümanı. Ve bu borçlanma enstrümanı kurumlar tarafından çıkartılıyor ve devletler tarafından çıkartılıyor. Çıkartan kurum itibariyle özel sektör veya kamu olarak ayrışıyor biliyorsunuz. Yabancının özellikle tahviller tarafında pozisyonlanmasının arkasında bir neden var ifade ettiğim gibi. Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsüne girmesi beklentisi. Bunun da 2024'ün aslında son çeyreğinde olabileceği, hatta iddialı bir şekilde Ekim ayında başlayabileceği ifade edilmişti. Ancak son gelen Eylül enflasyon raporu bunun ötelenmesine neden oldu. Şimdi Merkez Bankası'nın normal şartlarda enflasyonun aylık seyrindeki katılık gevşemiş olsa, belki de 2'nin altında bir aylık enflasyon görmüş olsak, indirim konusunda daha iştahlı olabileceği bir konjonktür oluşabilecekti. Şu anda böyle bir şey yok. Ancak bu faiz indirim döngüsü başladığı anda özellikle orta ve uzun vadeli borçlanma araçları fonlarında portföylerindeki tahvil ve bonoların faiz indirim sürecinden sonra değer kazanması neticesinde bir primlenmesi söz konusu olacaktır. O nedenle orada da bir potansiyel var. Altın fonlarında Fed'in faiz indirim döngüsünden kaynaklı bir potansiyel devam ediyor. Portföyü korumak ve daha az yara almak ise eğer amaç, burada dengeli bir dağılım, altın, borçlanma araçları fonları, para piyasası fonları şeklinde yoğunlaşmış bir tercih yapılabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Şu an açıkçası çok belirsizlik dönemindeyiz. Faiz inecek mi, yoksa artış mı olacak? Özellikle bu kriz dönemlerinde daha dayanıklı olabilecek fonlar hangileri, fon türleri sizce?
Tabii ki. Şimdi orada da şöyle bir şey var. Kriz dönemlerinde maharet kimde? Finansal piyasalarda yatırım fonlarını yöneten portföy yönetim şirketlerinde, oradaki portföy yöneticilerinde. Maharet orada. Çünkü orada eğer portföy yöneticisi bir belirsizlik var ise, bir kriz var ise yönetmiş olduğu fon portföyünü SPK'nın kendisine tanımış olduğu limitler dahilinde özgürce değiştirmek gibi profesyonel bir hakka sahip. Zaten yatırımcıların beklediği şey de bu. Peki hangi tür fonlarda böyle bir serbesti var? Değişken fonlar bu anlamda öne çıkar. Değişken fonlarda kendi liginde, kendi içerisinde agresif fonlar, atak fonlar, muhafazakar fonlar, dengeli fonlar şeklinde ayrışıyor. Şimdi yatırımcının özellikle bu kriz dönemlerinde şöyle bir felsefesi olması lazım. Ortada bir kriz varsa, bir belirsizlik varsa, portföyünüzü sizin yöneten kişinin bir varlık sınıfına mecbur kalmasını istemiyorsanız, ünvanda spesifik bir varlık sınıfı ifadesi taşıyan fonlar aslında sizin için çok doğru olmayabilir. Ne demek istiyorum? Bir hisse senedi fonu eğer ünvanda hisse senedi ifadesi varsa %80 hisse senedi taşımak zorundadır. Bir borçlanma araçları fonu %80 borçlanma araçları taşımak zorundadır. Altın için de aynı şey geçerli, gümüş için de aynı şey geçerli. Eğer bir varlık sınıfı fonun ünvanında varsa o fonda en az %80 oranında o varlık sınıfı temsil edilmek zorunda. Ancak değişken fonlar özellikle belirsizlik ortamlarında portföy yöneticilerinin portföy içerisindeki izahnamede belirtilen sınırlamalar dahilinde varlık sınıfları arasında geçişkenlik yaratabilmeleri gibi bir nedenden dolayı daha çok tercih edilebilir. Özellikle böyle belirsiz, hiçbir şeyin öngörülemediği ortamlarda değişken fonlarda pozisyonlanmayı daha sağlıklı buluyorum açıkçası. Risksiz getirinin hemen kolayca ulaşılabilir getirinin de mutlaka portföylerde bulunması gerektiğini düşünüyorum ki bu da şu anda para piyasası fonları, Merkez Bankası faiz indirimi yapıncaya kadar 50 puanlık o politika faizini değiştirmeyinceye kadar bizim para piyasası fonlarında 4.25-4.50 aralığında alacağımız bir getiri aylık bazda zaten mevcut. Yani bunun gözden kaçırılmaması ve küçümsenmemesi lazım bence. Çünkü çok riskli bir dönemden geçiyoruz. Getirilerin iyice azaldığı bir dönemden geçiyoruz. 2025'te benzer dinamiklerin yaşanacağı bir yıl olacak. O nedenle portföyü korumak, portföyde eğer bir risk alınacaksa bu riski de aktif yönetim şeklinde yapabilen değişken fonlarla almak bana daha makul geliyor açıkçası.
Peki sektörel olarak hangi temalar öne çıkabilir sizce? Teknoloji teması yılbaşında yükselmişti bayağı. Şimdi işte sürdürülebilirlik fonları arada yükseliyor. Şu an önümüzdeki dönemde hangi temalar sizce öne çıkabilir?
Şimdi şöyle, bankacılık endeksi mesela çok ciddi prim yaptı ilk 3 ay.
Evet.
Ancak şu anda sanayi üretiminde ciddi bir azalmanın olduğu bir dönemden geçiyoruz. Merkez Bankası'nın para politikası tarafındaki o sıkı duruşu ve istikrarlı duruşu neticesinde aslında bankacılık endeksinin potansiyelinin yukarı yönlü ittiğini görüyoruz. Aslında piyasada uzun yıllardır yaşanan bir yanılgı söz konusu. Nasıl bir yanılgı onu da söyleyeyim size. Genelde uzun vadeli hisse senedi yatırımı yapacağı motivasyonuyla yola çıkan yatırımcıların genelde portföylerinde hep sanayi hisseleri olur.
Banka hisselerini pek tercih etmez kimse. Ancak banka sektörü çok regüle bir sektördür. Yani sürekli olarak kurallara uyan bir sektördür. Her şey kitabına uygun ve yazılı bir şekilde devam eder. Politikalardan, ekonomi politikalarından, maliye politikalarından kolaylıkla etkilenir. Potansiyelini veya yaşayabileceği dezavantajı piyasaya çok net bir şekilde çok kısa bir sürede gösterir. Ancak sanayi endeksinde bu biraz daha gecikmeli olarak gerçekleşir. Bankacılık endeksinde özellikle son zamanlarda farkındaysanız 5 Ağustos'tan beri sürekli aşağı doğru bir gidiş var. Ancak borsanın bir yukarı tepki hareketi yapmasını tetikleyen en önemli şey her zaman ne oluyor? Banka endeksinin yukarı yönlü gidişi oluyor. Çünkü banka endeksinin yukarı yönlü gidişi borsanın daha fazla aşağı düşmesini engelleyen etmenlerden bir tanesi oldu. Ben bankacılık endeksinin sektör olarak öne çıkabileceğini, halen oradaki potansiyelin devam ettiğini düşünüyorum. Sanayi sektöründeki potansiyelin faiz indirim döngüsüne başlandıktan sonra ve bunun sonuçlarının bir çeyrek sonrasında görülmesinden sonra olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü oradaki iyileşme bankacılık sektöründeki performans iyileşmesi gibi hızlı olmuyor. Orada daha kısa vadede, daha kısa sürede bir sonuç almak gibi bir düşüncemiz, bir hedefimiz var ise bankacılık endeksi fonlarının daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Teknoloji tarafında Fed'in çok önemli bir şekilde tetiklediği bir unsur. Fed'in faiz indirim döngüsüne başlamış olması çok yüksek yatırımlar yapmayı gerektiren teknoloji hisselerinde maliyet azalması anlamına geldiği için düşük faiz ortamları teknoloji hisselerini her zaman yukarı yönlü itmiş etmenlerden bir tanesidir. O nedenle yurt dışı piyasaları da özellikle yabancı varlıklarla yatırım yapılacaksa eğer teknoloji odaklı fonların takibinde izlemeyi daha doğru bulurum. Ve bunu da yine borsa yatırım fonlarıyla yapmak bana çok daha mantıklı geliyor. Çünkü orada yine bir seçim profesyonel biri tarafından yapılmış oluyor. Orada biz aslında maceraya atılmamış oluyoruz. Özetle yerli piyasalarda bankacılık sektörü, yurt dışında da yabancı varlıklara odaklı bir sektör seçimi yapmak gerekiyorsa teknoloji odaklı yabancı hisse senetlerinin portföylerde bulundurulması adına fon sepeti fonlarının daha önde olabileceğini düşünüyorum.
Bankacılık dediniz, sigorta da bunu kapsar mı? Yani sigortacılık sektörü de
Kapsar. Evet kapsar.
Evet.
Çünkü mali sektöründe yukarı yönlü hareketini çok ciddi bir şekilde bu sene yaptığını görüyoruz. Sigortacılık sektöründe de çok önemli bir potansiyel var. Ne kadar enflasyonist bir dönemde yaşıyor olursak olalım, yapmak zorunda olduğumuz, devam ettirmek zorunda olduğumuz, hayatımızın döngüsünden kaynaklı olarak harcamak zorunda olduğumuz bazı şeyler var. Bu kaynakların odaklandığı alanlardan bir tanesi de sigorta olarak özetleyebileceğimiz, gelecekle ilgili endişelerimizi baskılamak, biraz daha mutedil hale getirmek için şimdiden yaptığımız bir yatırım olarak özetleyebileceğimiz bir aslında felsefe. Yani sigorta, bireysel emeklilik, uzun dönemli, uzun vadeli birikimlere odaklı sektörlerin de yukarı yönlü hareketi çatı olarak da zaten mali sektörün içinde oldukları için potansiyel olarak yüksek bence.
Çok faydalı bir yayın oldu. Çok teşekkürler bugün bizimle yayına katıldığınız için, sorularımızı cevapladığınız için Yücel Bey.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok faydalı bir yayın oldu. Ufuk açıcı bir yayın oldu. Çok güzel sorulardı.
Evet.
Umarım izleyenler için de faydalı olur. Çok çok teşekkürler.
Aynen. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.